Hadi bakalım bebeği süt ısıtalım.
Alsın kadın biberonu arkadaşlar.
Hayır o değil.
Bir de kadın bir şey yesin. Acıktı kadın. Hiçbir şey yemedi.
Hadi onu ısıtayım ben.
Bulaşıklar var.
Fırında ısıtayım, bulaşığa gerek yok.
Evet şöyle. Fırın da dolu. En iyisi şöyle. Kadına bulaşıkları yıkaya dur.
Tamam. Bulaşık bitti. Tamam.
Doladı.
Tamam. Hadi biberon alsın. Biberon alayım gideyim. Bir bir şey süt vereyim.
Bebeğin gözünü çıkartalım değil mi?
Bence de gerek yok. Hadi bakalım küçük bir emziğini alsın emziğini.
Bunu çıkartalım, sıcak oldu. Zaten hava yüz elli derecede. Evet işte bebek. Dıl dıl.
Telefon çalıyor.
Arkası da gelinsene.
Tamam geliyoruz. Hemen giyinelim.
Evet anne giyindik.
Tamam giyindik çocuklar.
Ne anne böyle böyle bulanık görünüyor. Evet arkadaşlar kadınlar giyindi.
Ekranı karartma.
Hadi çocuklar çocuklar.
Sen görünüyorsun.
Anne hadi gidelim. Ay dur ben şunu üttüm taş takacağım.
Ey bebek kaldı. Çocuklar kucağına alma.
Hayır ya böyle kalsın bir şey olmaz.
Bebek kendi başına korkar. Hep bebeği bırakıyorsun. Çocuklar yürür anneciğim. Çocuklar yürüsün, bebeği alsın kadın. Çocuklar kocaman olmuş. Bebişi al bebişi. Ha. Tamam.
Emziğini versin. Görüşürüz arkadaşlar. Gidiyorum. Niye geldik mi?
Tık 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 tık. Komşu geldi kız.
Aa, oğlum bak komşular da rahat dur tamam mı? Çıktı kız komşu geldim açtım açtım.
Hadi geldim gel.
Ay ben şöyle çocukları alayım. Gel kız.
Kız çocuklar kendi yürür, almana gerek yok. Koca koca onlar bebek değil.
Kapıyı kapatayım çıkart. Ay.
Onlar gitsinler.
Allah! Oyun oyun oyun.
Şu benim. Bu da benim. Ay doluştuk be.
<laughs>
Seni şuraya koyayım. Biz burada niye oyun oynuyoruz?
Tamam çocuklar, siz oyun oynayın. Biz de komşu kadınla sohbet edelim biraz. Hadi gel bakalım komşu kadın.
Ay tamam kız kız geliyor. Kız sana bir şey anlatacağım. Dur çok ama çok gizli bir şey.
Ne anlatacaksın kız? Kız ne anlatacaksın söylesene.
Kız bak geçen kız ben geçen çarşıya gitmiştim. Ben bir baktım oğlum bütün yiyecekleri yemiş. Kemirmiş bir de sıçan gibi.
Ay ne kız öyle.
Kız biliyor musun? Bilmem. Bilmiyorum.
Acıkmıştır çocuk, bir şey olmaz. Senin oldu sonuçta, ne olacak?
Evet. Niye kemirdi ben de bilmiyorum.
Bir şey olmaz. Kız bunlar ikide bir niye basıp duruyor?
Ay kız ben buradan bir şey alacağım.
Hmm, ne alacaksın? Burada çok karakter var. Hepsinin içinde de balık var.
<laughs>
Yengeç, ıstakoz. Bunlar bir an önce denize gitsinler canım. Onlar